Getireyim.
Şimdi Mersin'e gidelim biz. Mersin'de kaldırımda yürüyen 3 genç kıza yabancı cisim atıp birinin yaralanmasına neden olan iki saldırgan yakalandı. Bu olay geçtiğimiz hafta meydana gelmişti hatırlarsan. Saldırganların genç kızlara su dolu balon attıkları ortaya çıktı. İki şüpheli olayın şaka olduğunu iddia etti.
Üç genç kıza yabancı cisim atıp birini yaraladılar. 150 kişilik özel ekip sayesinde yakalandılar.
Neden yaptınız? Bilal, neden yaptınız?
Korneamın zarar gördüğünü söylendi.
Mersin'de yaşayan Hatice Aslan ve iki arkadaşı geçen cuma akşamı Okan Merzeci bulvarında yürüyordu. Bir yandan da sohbet eden genç kızlara yanlarından geçen motosikletteki iki kişiden biri yabancı bir cisim attı. O cisim Hatice Aslan'ın sağ gözüne isabet etti.
Hiçbir kadın sokakta rahatça yürüyemeyecek mi? Yani biz bunları neden yaşıyoruz?
Korneası zarar gören Hatice Aslan ve arkadaşları saldırganlardan şikayetçi oldu. Polis saldırganları yakalamak için çalışma başlattı. 150 kişilik özel ekip kuruldu. Yaklaşık 700 güvenlik kamerası görüntüsü incelendi. Kimliği tespit edilen Ahmet K. ve Bilal K. gözaltına alındı. Saldırganların genç kızlara su dolu balon attıkları tespit edildi. Polis şüphelilerin balon alırken çekilen güvenlik kamerası görüntülerine de ulaştı. Ahmet K. ve Bilal K. ifadelerinde sosyal medyada gördükleri su dolu balonla oyun videolarından etkilendiklerini iddia etti. Şaka yapmak amacıyla balonu attıklarını ileri sürdüler. İki saldırgan kasten yaralama suçundan tutuklandı.